Herkese merhaba. Bugün bu videoda uzun zamandır belirli aralıklarla çoğu kişinin merak ettiği bir soruyu cevaplayacağım. Fakat buna geçmeden önce geçen hafta yüklemiş olduğum video ile ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum izninizle. Öncelikle benim bir Bookstagram hesabım var. YouTube'da yeni olduğum için bilmiyor olabilirsiniz. Geçen hafta YouTube'a yüklemiş olduğum videoyu eş zamanlı olarak oraya da yükledim. Ve inanılmaz güzel mesajlar aldım. Herkes olmasa da çoğunluk destek. Uzun zamandır bu kadar motive hissetmiyordum kendimi. Çok mutluyum. Bu arada tabii ki kötü yorumlar da aldım. Baya baya eleştirenler de olmuş. Fakat o yorumlardan da, o mesajlardan da kendime almam gerekeni aldım. Gereksiz olan olumsuz ve kötü yorumların sesini kıstım. İçeri kabul etmedim. Yapacak bir şey yok. Kötü her zaman hayatımızda, her zaman her yerde bir şekilde onlarla da başa çıkma mekanizması geliştirmemiz gerekiyor. Her neyse, güzel yorumlarınız, desteğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni motive ettiğiniz için minnettarım. İyi ki varsınız. Şimdi gelelim bana uzun zamandır sorulan soru ne? Şöyle ki belirli aralıklarla çoğunluk benim okuma rutinimi nasıl oluşturduğumu merak ediyor. Ben rutinlerine çok bağlı bir insanımdır. Çalışsam da çalışmasam da rutin benim için rutindir. Sadece hayatımın dinamiklerine göre o rutini değiştiriyorum. Bir dans gibi düşünebilirsiniz bunu. Mesela çalışıyordum. Çalıştığım dönemde rutinim farklıydı. İşten ayrıldım. Şu anda çalışmıyorum. Şimdiki dönem rutinim farklı gibi düşünebilirsiniz bunu. Okuma rutini nasıl oluşturulur? Ne yapmalısınız? Ben burada sizin için bir 10 maddelik liste hazırladım. Sırayla bunlardan bahsetmek istiyorum. Birinci maddemiz hedef belirlemek. Burada lütfen kendinize büyük hedefler belirlemeyin. Bu belirlemiş olduğunuz büyük hedefler hevesinizi kıracak çünkü. Mesela bir günde 100 sayfa okumalıyım, okumak zorundayım gibi maddelerle kendinizi zorlamayın. Çünkü onu yapamadığınız zaman, o bir günde o 100 sayfayı okuyamadığınız zaman hevesiniz kırılacak. Ya da Ağustos okumalarım deyip kendinize 10 tane kitap belirlemeyin. Burada o 10 kitabı okuyamadığınız zaman kendinizi kötü hissedeceksiniz. Bunu yapmayın. Kendinize küçük hedefler koyun. Ve bu hedefleri koyarken de lütfen kendinizi başkalarıyla kıyaslamayın. Herkesin yolu farklı, herkesin karakteri ve yapısı farklı, herkesin okuma hızı da farklı, ilgilendiği konular da farklı. Ya böyle listeyi uzatabilirim.
Her şeyimiz farklı. Dolayısıyla siz kendinize odaklanıp lütfen kendinize küçük hedefler belirleyin. Mesela günde 10 dakika kitap okuyacağım ya da haftada bir kitap bitireceğim gibi. Bu hedefleriniz gerçekçi olsun lütfen. Kendinizi zorlamayın. Kendinize yük olacak şeyleri hedef belirlemeyin. Bu çok önemli. Kendimden örnek verecek olursam Ağustos okuma listesi mesela ki yapıyorum. Gidip oraya 10 kitap koymam. Çünkü biliyorum ki o bir ayda eğer kitaplar ince değilse okuyamayacağım o 10 kitabı. Ve ne olacak? Hevesim kırılacak. Dolayısıyla hiçbir zaman böyle şeyler yapmıyorum. Kendimi zorlamıyorum. Okumak istediğim an okumak istediğim kitabı raftan alıp okumaya başlıyorum. Yani herhangi bir sayı belirlemiyorum. Ama burada siz eğer bir rutin oluşturmak istiyorsanız, çünkü benim rutinim artık oluştuğu için ben otomatik olarak her gün kitap okumaya vakit ayırıyorum. Siz belirli bir süre belirleseniz iyi olur. İkinci madde, kendinize uygun bir tür bulmalısınız. Biliyorsunuz ki birçok kitap birçok türde yazılabiliyor. Felsefe, sosyoloji, roman, kişisel gelişim. Kendinize lütfen uygun türü bulun. Yani mesela ben kendimden örnek vermek istiyorum. Felsefe okumak beni yoruyor. Dolayısıyla ben gidip de okuma rutini oluştururken kendime felsefe türünde kitap koymadım. Çünkü biliyorum ki soğuyacağım, okumak istemeyeceğim. O rutin benim için bir eziyet olacak. Bunu hiçbir zaman yapmadım. Her zaman için kendinizin okumaktan hoşlanacağı türü belirleyip o türle ilerlerseniz ve bir zaman sonra farklı türlere de pencerenizi açarsanız sizin için faydalı olur. Ben mesela kişisel gelişimle başlamıştım. Kişisel gelişim kitapları beni çok rahatlattı ve bana çok iyi geldiği için kişisel gelişimi tercih ettim ve bir süre en azından rutinim oluşana kadar kişisel gelişim kitapları tercih ettim. Sonrasında farklı türlere penceremi açtım diyebilirim. Üçüncü maddemiz her gün aynı saatte okumak. Buradaki mantık şu: bir şeyi ne kadar uzun süre yaparsanız aslında o kadar çok alışkanlığa, rutine dönüyor. Burada önemli olan bir madde de şu: biyolojik saatinizi bilmek. Benim mesela biyolojik saatim sabah.
Ve sabah saatlerinde daha kolay, daha rahat, daha adapte bir şekilde kitap okuyabiliyorum. Dolayısıyla okuma saatlerimi mümkün mertebe kahvaltı sonrası kahve eşliğinde yapıyorum. Yani kendime böyle bir keyif anı oluşturdum. Kahve içmek hoşuma gidiyor. Kitabı da onunla birleştirdim ve eşlikçisi yaptım. Ve inanılmaz keyif alıyorum. Ve inanın rutin oluştururken o an o kadar hoşuma gidiyordu ki bir zaman sabah olsun kahvaltımı yapayım ve kitap okumaya başlayayım diye bekliyordum. Burada şu da olabilir. Çalışıyorsunuzdur. Çalıştığınız için akşam saatleri okuyabilirsiniz. Ben mesela çalışma hayatımda şu şekilde ilerledim. Sabah kahvaltı için belirli bir süre ayrılıyordu bize. Kahvaltımı yaptıktan hemen sonra kitabımı alıp okuyordum. Yine bir şey değiştirmemiştim. Sadece saat değişmişti. Yani normal şartlarda 9'da uyanıp kahvaltımı yapıp işte 10-11 gibi kitap okumaya oturuyorsam çalışırken bunu 10'da 11'de değil de daha erken saatlerde yaptım. Ama her gün mutlaka yaptım. Bu çok önemli. Şunu da diyebilirsiniz. Benim biyolojik saatim akşam. O halde akşamları okuyabilirsiniz. Mesela mumunuzu yakıp işte sıcak yatağınıza girip, gerçi şu an <laughs> havalar yeterince sıcak ama benim direkt mum deyince aklımda böyle kış mevsimi canlanıyor. Her neyse, mumunuzu yakıp güzel bir atmosfer oluşturup kitabınızı okuyabilirsiniz. Yani alternatif çok. Her akşam da onu bir rutine bağlayıp mesela uyumadan önce kitap okuma saati yapabilirsiniz. Dördüncü maddemiz, telefonu uzaklaştırmanızı öneririm. Çünkü telefon inanılmaz dikkat dağıtıcı bir şey ve bir bataklık aslında. Bir mesaj geldiği zaman anında elimiz gidiyor. Ne yaparsak yapalım. Ya da bir bildirim geldiği zaman hemen elimiz gidiyor. Ve artık telefonun çok insanların dikkati üzerinde etkisi olduğunu düşünüyorum. İnanılmaz dikkat dağıtıcı bir cihaz. Dolayısıyla kitap okurken lütfen telefonunuzu uzaklaştırın. Çünkü bir şey oluyor. Sosyal medyadan bir bildirim geliyor ve elinize telefonunuzu alıyorsunuz ve telefonun içinde kayboluyorsunuz. Yani Instagram'a girdiğiniz zaman video kaydır, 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 kaydır. Bir saat geçmiş, kitabınızı okuyamamışsınız. Yani böyle tuhaf durumlar olabiliyor. Bunu ben de yaşadım bu arada ve hala kitap okumamı rutine bağlamış olsam da yaşıyorum. Bir mesaj geldiği zaman, bir bildirim geldiği zaman mutlaka telefonu elime alıp ona bakmak zorunluluğu hissediyorum maalesef kendimde.
Ve bir bakıyorum bir saatim telefonun başında bir şeyler kaydırarak ya da bir şeyler yazarak geçmiş. O yüzden telefonu uzaklaştırmanızı, uzaklaştıramıyorsanız uçak moduna almanızı tavsiye ederim. Beşinci maddemiz kendinize bir kitap okuma alanı oluşturmanız. Bu işi rutine bağlayacaksanız büyük ihtimalle dikkat dağınıklığınız biraz fazla olabilir. Çünkü o iş sizde biraz alışkanlığa dönmemiş ya, en son belki bir ay önce kitap okudunuz. Kendimden örnek vermem gerekirse, eğer ailem evdeyse mutlaka odamda kitap okurum. Eğer ailem evde değilse salonda kitap okumayı tercih ediyorum. Dikkatimin dağılabileceği unsurlardan, dikkatimi dağıtacak şeylerden mümkün olduğunca uzak durmaya çalışıyorum. Çünkü kitap okumak dikkat gerektiren, konsantrasyon gerektiren bir eylem. Dolayısıyla mümkün mertebe odağımın dağılmayacağı bir yerde olmayı tercih ediyorum. Bulunduğunuz ortamı daha da güzelleştirmek istiyorsanız tütsülerden, mumlardan yararlanabilirsiniz. Eğer bir şey dinleyerek okuma yapabiliyorsanız rahatlatıcı müzikler dinleyebilirsiniz. Ben genelde klasikleri tercih ediyorum. Gerçekten iyi geliyor. Bu bizim 5. maddemizdi. 6. olarak okuduklarınızı not almanızı tavsiye ediyorum. Bu maddede şunu söyleyebilirim. Ben okuduğum kitabın mutlaka altını çizerek okuyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Bu neyi sağlıyor aslında? Bir kere daha odaklanmanızı sağlıyor. Kitabın daha çok aklınızda kalmasını sağlıyor ve aynı zamanda geri dönüp tekrardan kitabı okumak istediğinizde ya da hatırlamak istediğinizde size yardımcı oluyor. Bir de kitabın yanına altını çizdiğiniz cümleyi ya da dikkatinizi çeken paragrafı artık neyse yanına not aldığınız zaman gerçekten çok akılda kalıcı oluyor. Ve kendinizi boş bir şey yapmış olarak hissetmiyorsunuz. Yani geriye döndüğünüz zaman kitabı açtığınızda konuyu hatırlayabiliyorsunuz. Bu bizim 6. maddemizde. 7. madde benim çok sevdiğim ve gerçekten hayatımda uyguladığım yine maddelerden biri. Yanınızda kitap taşıyın. Ya dışarı çıkıyorsunuz, banka sırası bekliyoruz, servisimizi bekliyoruz, yemeğimizi bekliyoruz, hastanede sıranın bize gelmesini bekliyoruz, metrobüs bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Ve bu bekleme anlarını size faydalı olacak bir şeyle doldurun. Ben bunun kitap okumak olduğunu düşündüğüm için yanımda mutlaka kitap taşırım. İnanın Bir gün içinde o kadar çok boş vakit çıkıyor ki aslında meydana. O bekleme anlarını size faydası dokunacak bir şeyle doldurduğunuz zaman inanın hayattan daha fazla keyif alıyorsunuz. Yani kendinize bir şey katmış, kendinize yatırım yapmış oluyorsunuz ve bu hoşunuza gidiyor. Bir zaman sonra alışkanlık haline geliyor. 8. maddemiz bir kitap kulübüne katılmanız ya da bir kitap kulübünü takip etmeniz. Şimdi bu neden önemli? Bir kere bizden farklı insanlar tanıyoruz. Ağımız genişliyor. Bunun da yanı sıra aslında farklı görüşteki insanları dinliyoruz. Farklı şeyler görüyoruz. Bakış açımızın dışına çıkıyoruz aslında. Ve farkındalığımız artıyor. Aynı zamanda kitap kulüplerinde çoğunlukla gerçekten kitap okumak isteyenler olduğu için bu daha da teşvik edici bir hale geliyor. Ve o ayın seçilen kitabını okumak sizde bir isteği daha fazla canlandırıyor bence. Bu noktada kitap okumak istemiyorsam dahi kitap okumak istiyordum o anda. O yüzden bir kitap kulübüne katılmak ya da takip etmek hem farklı düşüncelerin bir araya gelmesiyle hem daha da kendinizi motive hissetmenizle beraber bir sorumluluk duygusu da getirecektir size. Bu sebeple 8. maddemiz bu. 9. madde, kendinize bir okuma listesi yapmanızı öneririm. Benim var bu arada. Hala bile kitap okuma listesi yaparım ve okuduğum, aldığım kitapların üstünü çizerim. Bu da bir motive sağlıyor size. Yani ilk başta bir kitap okumuşken bir bakıyorsun zaman geçmiş, okumak istediğiniz 20 kitabın da üstünü çizmişsiniz. 20'sini de okumuşsunuz ve inanın listeye daha fazla kitaplar ekliyorsunuz. Daha fazla okumak istiyorsunuz. Bu madde bana inanılmaz güzel, inanılmaz zevkli gelmişti mesela. Yani bir maddenin üstünü çizmek çok motive olmuştum. Daha da fazla kitap eklemek istemiştim. Son maddemiz ise bu kitap okumaktan bağımsız bir madde aslında. Kendinize karşı nazik olmanızı öneriyorum bu süreçte. Kendinizi çok hırpalamayın. Ben niye diğerleri gibi 100 sayfa okuyamıyorum? Ben niye bu işte zorlanıyorum? Ben niye Ağustos ayında 10 kitap okumadım? Bu tarz şeyler yapmayın kendinize lütfen ve mümkün olduğunca ilk etapta challenge gruplarından uzak durun. Çünkü bu sizin hevesinizi kırar. Zaten ilk başta kendinize koymuş olduğunuz hedefler, o challenge'larda çünkü günde 100 sayfa okuma, 50 sayfa okuma gibi challenge'lar olabiliyor. Kendinizi hırpalarsınız ve inanın hevesiniz kaçar. Bunlardan uzak durun. Kendinize uygun kitap kulüpleri belirleyip o kulüplere katılıp kitap okursanız o ayrı, size ilham verir. Farklı bakış açıları kazanmanızı sağlar. Ama challenge gruplarını ben biraz ilk etap için en azından tehlikeli buluyorum. Çünkü denemişliğim var. Yani oturayım 100 sayfa okuyayım günde gibi bir zorunluluk koymuştum kendime daha bu rutine dönüşmeden okuma işleri. Yapamamıştım. Birinci gün yapamadım, ikinci gün yapamadım. Sonra bir anda böyle kitap okumaktan uzaklaştım. Sonra dedim ki Serenay, küçük adımlarla başla. Kendini hırpalama. Ya bir de zaten herkesin yolu farklı. Hepimiz farklı hayatlar yaşıyoruz. Benim bir günde belki boş olduğum saat sayısı 3 iken sizin boş olduğunuz saat sayısı 1 olabilir. Dolayısıyla aynı noktada değiliz. Bu bir yarış değil. Bu hayatınızı, bu iş kitap okuma rutini oluşturmayı, hayatınızı güzelleştirecek bir alışkanlık olarak görmeniz önemli. Ve şunu da ekstra eklemek istiyorum ki bu işi ciddiye alın lütfen. Dolayısıyla bu noktada kendimize karşı nazik olmamız, kendimizi hırpalamamamız, hevesimizin kırılmaması açısından önemli. Bugün sizlere kitap okuma rutininizi oluştururken yapabileceğiniz 10 madde sıraladım. Dediğim gibi bu maddelerin hepsini %100 doğru kabul etmek zorunda değilsiniz. Bazı maddeler hayatınıza uymayacaktır, zorlamayın. Ama kitap okumaya alıştığınız zaman ve bunu bir rutine dönüştürdüğünüz zaman göreceksiniz ki kitap okumak aslında çok güzel, çok eğlenceli bir süreç. Umarım gerçekten kitap okuma rutini oluşturmaya giden yolda başarılı olursunuz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.